Kimi sebebi mantıklı buldu.
Bence sayılmalı. Çünkü internet gerçekten çok tehlikeli.
Kimisi de boşanma sebebi için gereksiz olduğunu söyledi.
Bunun için boşanmaya gerek yok yani.
Yargıtay internet bağımlılığını boşanma sebebi sayıyor. Eşlerden birinin internet bağımlısı olması, eşine, evine ve çocuğuna yeterli ilgiyi göstermemesi kusurlu davranış olarak değerlendiriliyor. Kanal32 Haber ekibi de sokağa indi. Vatandaşa Yargıtay'ın internet bağımlılığını kusurlu davranış olarak saymasını ve boşanma sebebi olarak değerlendirmesini sordu. Kimi vatandaş internet bağımlılığını boşanma sebebi olarak görürken, kimisi de bu bağımlılıktan rahatsız olmayacağını söyledi.
Bence sayılmalı. Çünkü internet gerçekten çok tehlikeli. Yani Türkiye gerçekten bu konuda daha ileride daha çok zarar görecek. Kimin ne ettiği belli değil ki. Değil mi? Ben böyle düşünüyorum.
Çok cahilce bir karar bence ya. Bu böyle bir şey olabilir mi ya? İnternette icabında alışveriş yapar, bir şeyler yapar. Bence iyi bir durum değil bence yani. Bence katılmıyorum ben. Hiç kaldırmayansa o zaman tabii sıkıntı vardır ailede. Bunu psikologlara giderek çözülebilir ya. Yani bunlar basit şeyler aslında, böyle bir, ne bileyim ben tuhaf buldum yani. Bunun için boşanmaya gerek yok yani.
Ben kesinlikle boşanma sebebi olduğunu düşünüyorum. Biz kendimiz de mesela taksiciyiz falan, işimiz telefonla, sürekli internetle, reklam vermekle falan. Ona rağmen biz bile yoruluyoruz sürekli telefonla oynamaktan, sürekli sosyal medyada gezmekten. Bunu sıkılıyoruz gerçekten. İnsanlar da şunu fark ediyorum. Çevrem artık benim telefonla oynamamdan mesela çok rahatsız. Aynı şekilde eşim olursa da mesela ben de onun telefonla oynamasına karşı olurum şahsen. Yani bu boşanma sebebi olabilir tabii ki de. Her zaman bunun taraftarıyım ben de gerçekten.
İnternete giriyor herkes ama ne amaçla giriyor? Bu önemli. Önemli olan o. İnternetin faydalı olduğu yerler de var. Lüzumsuz olduğu yer var. Sakıncalı olduğu yer daha çok. Doğru mu? Onun için bir şey diyemem. O bakış açısına bağlı.
Mantıklı olabilir belki.
Günümüzün çağında şimdi benim yaşıtlarına baktığım zaman benim Z kuşağında genel internet zaten hep hayatımızda olan bir şey. Ben de oyun oynuyorum. Benim tanıdığım abiler var öyle oyun oynayan ama bence boşanma sebebi değil o yüzden yani. Çünkü sonuçta baktığımızda günümüz teknoloji vakit geçirmek boşanma sebebi olamaz bence.
Ben haklı buluyorum. Bence yani sabahtan akşama kadar bir kişinin internetin başında olması yanlış. Ben haklı buluyorum.
Siz ne dersiniz?
Haklı, haklı bence de.
Yani interneti çok fazla
Çok fazla bağımlılık iyi bir şey değil.
Doğru bir karar. Doğru bir karar. Tabii fazla kalmamak lazım internette.